<coughs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Geceniz mübarek olsun inşallah. Yepyeni bir yayında yine birlikteyiz. Evet arkadaşlarımız birazcık daha gelsinler. İnşallah konuya gireceğiz. Bu arada yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlere güzel bir görüntü eşliğinde inşallah güzel bir canlı yayın yapacağız hep birlikte. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenlerden ricam hemen hızlı bir şekilde yayını beğenelim. Yukarıda bulunan beğen butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu gece ve yarın çok çok önemli. Ee, son dakika uyarıları gel- gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bunları size net bir şekilde açıklayacağım. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam. Aleykümselam. Teşekkürler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu gece itibariyle <coughs> e, ve yarın akşam saat altı civarı on sekizde e, özellikle İstanbul'a e, ciddi bir kar yağışı bekleniyor. Daha önceki kar yağışı gibi olabilir. Yani İstanbul'da biliyorsunuz geçtiğimiz Ocak ayında e, çok kuvvetli bir yağış olmuştu. Ve bu yağışta Karadeniz etkisi gözlemlenmişti. Şimdi yine arkadaşlar Karadeniz etkisi söz konusu ama daha farklı bir yağış olabilir. Belki de daha güçlü bir yağış olabilir. Bu konuyla ilgili meteorolojiden peş peşe uyarılar gelmeye devam ediyor. Bu uyarı, uyarıları ben de sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle İstanbul'da oturan, yaşayan arkadaşlar vardır. <coughs> Hem de önümüzdeki hafta e, Berat Kandili olacak. Bununla ilgili şimdiden de söylemiş olalım. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yarın akşam Berat Kandili'dir arkadaşlar. İnşallah o geceyle ilgili e, o geceyle ilgili de güzel bir video gelecek inşallah. Bu arada yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam. Bütün selamünaleykümlere aleykümselam diyorum. Teşekkürler.
<coughs> İstanbul'la ilgili yetkililer on bir Mart gecesi, yani bu gece itibariyle çok ciddi bir yağışın etkili olacağı ve asıl daha da etkili bir yağışın ise cumartesi günü akşam saatlerinde, yani on sekizde başlayıp pazar günü saat altıya kadar, sabah altıya kadar hiç durmadan yağacağı söyleniyor arkadaşlar. Tabii en doğrusunu Allah bilir de şu an görünen sistem o. <coughs> E, bu konuyla ilgili yetkililer yine trafiğe çıkmamayı üzerine basarak söylediler. Yani trafiğe çıkınca biliyorsunuz ciddi sıkıntılar oluyor. Araçlar kayıyor ve birbirine çarpıyorlar. E, Ocak ayında da İstanbul'da özellikle e, birçok kaza oldu. Karda kayıp da araçlar birbirine zincirleme kazalar söz konusuydu. Yine aynı şeylerin yaşanmaması için mümkünse trafiğe çıkmayalım. E, otobüsle gidebiliriz gideceğimiz yere. <coughs> İstanbul'da bulunanlar özellikle metrobüsü kullanabilirler, metroları kullanabilirler. E, bu gece özellikle Bolu'da, Bolu Dağı'nda, Bolu Dağı'ndan geçecek olanlar için de çok ciddi bir yağış söz konusu. Çok dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. <coughs> Ve e, zaten İstanbul yönüne doğru geçişler de kapandı Bolu, Bolu'dan bu yana. E, Bolu ile İstanbul arasında yoğun bir yağış var şu an. Saat yirmi yirmi beş civarında, yani yaklaşık bir yarım saat kırk dakika öncesi için de İstanbul'a bir uyarı verilmişti. İstanbul'da yaşayanlar belki şu an kar yağışını görüyorlardır. Tabii her bölge için aynı şey geçerli olmaz ama birçok bölgede kar yağışı hakimdir. <coughs> Özellikle arkadaşlar cumartesi günü akşam on sekiz, o saatler çok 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 önemli. Yani mümkünse dışarı çıkmayın. Zaten akşam saatleri herkes evine gidiyor. Ee, evlerine gidecekler daha da erken, biraz acele ederlerse daha iyi olur. Çünkü sıkıntılar yaşaya-, yaşanabilir.
Tabii kar berekettir. Keşke daha çok yağsa kış aylarında ama bizim için her zaman bir berekettir. Biz bu gözle bakıyoruz. İnşallah bundan sonraki e, senelerde de yine çok güzel kar yağışları olur diye dua ediyorum hep. Önümüz ilkbahar. İlkbaharda da güzel yağmur yağışları inşallah hep birlikte görürüz arkadaşlar. Eyvallah. Doktora gittim. Öksürük için hiçbir şey bulamadı. Hiçbir şey tespit edemedi. Yani bilmiyorum. Kış aylarında bu şekilde oluyor ama yazları, yani kışın bir iki ay böyle oluyor arkadaşlar. Her sene hemen hemen. Sonrasında kendiliğinden bitiyor. Evet, bu arada yayına yeni katılan dostlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, Azerbaycan'a selamlar. Azerbaycan'dan bayağı bir katılım var. Avcılara selamlar. Avcılarda yoğun kar var diyor arkadaşımız. İstanbul'un şu an birçok noktaları kilittir zannımca. İnşallah sınavları da başarılı bir şekilde atlatırsınız ve istediğiniz yerlere gelirsiniz. Rabbim herkesin yolunu açık eylesin inşallah. Evet arkadaşlar, bu gece sizlere kısa bir dua okuyacağım. Kapanışı dua ile yapacağız şimdi. Özellikle bu duayı İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh geçim sıkıntısı çektiği dönemlerde çok okumuş. Bunu okuyabilirsiniz. Açıklama bölümüne de yazacağım birazdan. <coughs> Evet, şimdi dua vakti. Allah'ım, sen rızıklarımızda kötü zan, ömürlerimizde uzun arzu ile imtihan ettin bizi. Öyle ki senin rızklarını bizzat rızkına muhtaç olanların yanında aradık. Arzularımıza kapılarak uzun ömürlülerin ömürlerine göz koyduk. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve rızkı senden gayrısının yanında arama cehaletine karşı bize yetecek doğru bir yakin, rızk uğruna kendimizi yorup bitirmemize engel olacak halis bir güven ver bize. Vahyinde açıkça ifade edip kitabında and ile pekiştirdiğin vaadini tüm yaşantımızı bizzat senin üstlendiğin, garanti ettiğin rızkı elde etmeye ayırmamıza engel kıl.
Hani sen sizin rızkınız ve size vaat, vaat edilenler göktedir buyurdun ve senin sözün haktır. En doğrudur. Ve andolsun gök ve yerin Rabbine hiç kuşku yok ki aynen sizin konuşmanız gibi bir gerçektir bu. Buyurarak and içmişsin ve senin andından daha doğru, daha bağlayıcı bir ant yoktur. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin de Allah-u Teala'nın buyurmuş olduğu bu ayetler hükmünce inşallah e, rızıklarına kefil ol ve onların da inşallah her türlü sıkıntılarını gider ya Rabbi. Bu mübarek geceler hürmetine hepimize İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın imanı gibi iman ver. Onun inancı gibi, itikadı gibi ve ihlası gibi bizlere ihlas ver, maneviyat ver ve o sana nasıl güveniyorsa bizler de aynı şekilde onun gibi güvenelim. Hepimize bunu kolay kıl ve bizleri senden başkasına muhtaç etme hiçbir zaman. İnşallah bu yayında olan bütün arkadaşlarımın da her ne isteği varsa Rabbim dualarınızı kabul buyursun inşallah. Bütün sıkıntılarınızı da gidersin arkadaşlar. Şaban ayı tüm hızıyla devam ediyor. Her geceler güzel. Ee, yine özel olarak namaz kılmak isteyen olursa bu gece, yarın gece falan iki rekat namaz kılabilirsiniz. Şükür namazı. Allah-u Teala'nın sizler için verdiği rızıkları göz, ön, göz önünde bulundurarak iki rekat şükür namazı kılarsanız eğer rızık konusunda daha da bir güven içinde olmuş olursunuz arkadaşlar. İnşallah bu videoya da, bu etmiş olduğumuz bu kısa duaya da yorum kısmına birazdan girdiğinizde amin yazarsanız eğer çok sevinirim. Videoyu da şimdi hemen beğenirseniz çok iyi olur. Bu dualar ve bu bilgiler birçok kardeşimize ulaşsın inşallah sayenizde. Sizler de aslında çok büyük hizmet ediyorsunuz. Bu videoları eşe, dosta, herkese göndererek ve YouTube'da da destek olarak çok büyük hayırlar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Rabbim herkesin hayrını ve desteğini kabul buyursun inşallah. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.